Efendim, Kayseri Aile Platformu olarak aslında yaptığımız etkinlik sadece bir kısmın değil, Kayseri'nin tamamının etkinliği oldu. Neden diye sorarsanız, Kayseri'deki otuzun üzerinde sivil toplum kuruluşunun temsilcileriyle, iradeleriyle, istekleriyle bir araya geldiği, kaygı ettiğimiz ailemizi, neslimizi önemsemek, onunla alakalı farkındalık oluşturmak ve ailemiz olan her türlü tehdide karşı bir duruş sergilemek üzere bir araya geldik. Bunları da önce işte buradaki yaptığımız etkinlik gibi anne çocuk, baba çocuk, ailecek bir arada olmalarını sağlamak ve ya belki unuttuğumuz o birbirimize dokunmayı, birlikte vakit geçirmeyi hatırlatmak amacıyla küçük bir temsil olmuş oldu. Güzel de bir rağbet var. İnsanların böyle teveccühüyle, katılımıyla da güzel dönüşler alıyoruz. İnşallah dediğim gibi niyetimiz Kayserimiz özelinde, belki toplum olarak, millet olarak, ülke olarak ihtiyacımız olan o sımsıkı birbirimize tutunmayı sağlamak için bir hareket oluşturmak.